Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün sizlere enfes lezzetiyle domates soslu ve patlıcanlı bulgur pilavı tarif vereceğim. Domates soslu patlıcanlı bulgur pilavı için malzemeler: 5 orta boy patlıcan, domates sosu için 1 orta boy kuru soğan, 2 orta boy domates, 5 köy biberi, 2 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı acı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Pilavı için 2 su bardağı bulgur, 4 su bardağı su, yarım tatlı kaşığı tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Domates soslu patlıcanlı bulgur pilavının yapımına geçiyorum. Patlıcanı alacalı soyup küp küp doğruyorum. Derin bir kaba tuzlu su hazırlayıp doğradığım patlıcanın acısının çıkması için tuzlu suda biraz bekletiyorum. Patlıcanı sudan çıkarıp fazla suyunu alması için havlu kağıdı üzerine alıyorum. Ve patlıcanı kızgın yağda kızartıyorum. Patlıcan kızardıktan sonra domates sosunu hazırlıyorum. Domates sosunun yapımı için ilk önce malzemeleri doğruyorum. Bir orta boy kuru soğanı incecik yemeklik doğruyorum. 2 diş sarımsağı da rendeliyorum. 5 köy biberini küçük küçük yemeklik doğruyorum. 2 orta boy domatesi de yemeklik doğruyorum. 4 yemek kaşığı zeytinyağını bir tencereye alıyorum. Yemeklik doğradığım kuru soğanı ve rendelediğim sarımsağı ekleyip soteliyorum. Sotelenen soğana doğradığım biberi ilave edip soteliyorum. Sotelenen bibere 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı acı biber salçasını ekleyip 1-2 çevirdikten sonra yemeklik doğradığım 2 orta boy domatesi ekleyip domates diriliğini kaybedene kadar soteliyorum. Domates diriliğini kaybedince 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ilave edip karıştırıyorum ve ocağı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, domates sosum hazır olduğuna göre bulguru pişirmeye geçiyorum. Derin bir tencereye 4 su bardağı suyu alıyorum ve yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip kaynamaya bırakıyorum. 2 su bardağı bulguru yıkayıp kaynayan suya ilave ediyorum.
Suyu kaynadıktan sonra orta hararette bulgur suyunu çekene kadar pişiriyorum. Evet, bulgurumuz pişti. Pişen bulguru 10-15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakika sonra bulgura domates sosu ekliyorum ve karıştırıyorum. Kızarttığım patlıcanı ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Evet, domates soslu patlıcanlı bulgur pilavımız hazır. Servis tabağına alıp sıcak olarak servis ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.